Verilen görselden Kızılay'ın yardımlaşma için gösterdiği çabayı görebiliriz. Ayrıca kan bankası olarak Kızılay'ın çalıştığını bilmekteyiz. Kişilere yardım ettiğini de görmekteyiz. Bu faaliyetlerin en çok hangi alana katkı sağladığı sorulmuş. Bu faaliyetler kişiler arası iletişimi, toplumsal birlikteliği artırır. Kültürel etkileşimde de evet payı vardır ama diğer ikisi kadar değildir. Ancak bize soru kökümüzde en çok hangi alan diye sorulmakta. Ekonomiyle ilişkilendirmek mümkün değil. Bu tip sorularda daha genel, en kapsamlı şekilde düşünmemiz gerekir. Kişiler arası iletişim de bizi toplumsal birlikteliğe taşıyacaktır. Yardımlaşma ve dayanışmanın en çok geliştirdiği şey toplumsal birlik ve beraberlik olduğu için doğru cevabımız B şıkkıdır. Can sosyal yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerine katılmanın önemli olduğunu bilen bir öğrenci ise ki sosyal faaliyetler de beraberce yapılan faaliyetler, yani grup halinde yapılan faaliyetler, bu durumda birlikte iş yapabilmenin zor olduğu ile ilgili Can'ın yakınması söz konusu olamayacağından doğru cevabımız A şıkkıdır. İmkanları ölçüsünde Can'ın faaliyetlere katılması beklenir. Ayrıca ilgi, yetenek ve özelliklerini faaliyetlerde kullanmaktan çekinmez ve faaliyetlerini vatanın bütünlüğünü devam ettirmekteki önemini anlatmaktan da geri durmayacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı. İmece usulü beraberce yardımlaşarak bir işi bitirmek olarak değerlendirilmiştir. Özellikle köy hayatında köylüler beraberce ekmek yaparlar ya da tarlayı beraberce sürerler. Bu hep sosyal yardımlaşmanın bir özelliği olarak kırsal hayatta karşımıza çıkmaktadır. İmeceden bahsettiğimiz bir yerde sorunlarını insanlar tek başına çözmeye alışık değillerdir. Hep beraber çözerler. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkıdır. İmece yapan insanların birlik ve beraberlik içinde oldukları, bu nedenle sosyal dayanışmayı yaşattıkları, ihtiyaçlarını gidermekte birlikte hareket ettikleri söylenirken D şıkkına ulaşılamaz. Müminlerin kaynaşması Rabbimizin emelidir. Yani sosyal yardımlaşma Allah tarafından, yaratan tarafından da takdir edilecektir. Bunun kültürel farklılıkla ya da sosyal yardımların nasıl uygulanacağıyla, toplumsal yapının oluşma biçimiyle ilişkisi kurulamazken birlik ve beraberliği güçlendiren en önemli unsur sosyal dayanışma ve yardımlaşma olduğundan doğru cevabımız B'de karşımıza çıkmaktadır.
Osmanlı ve Selçuklu dönemlerinde yoksullara yardım etmek isteyen kişilerin para bıraktığı sadaka taşları kesinlikle maddi çıkar ya da kazanç sağlama amacına dayalı değildir. Sadaka taşları sayesinde yoksul insanlara yardım eli uzanmış, ancak bu yardım elinin kim olduğu o insanlar tarafından bilinmemiştir. Yani veren elle alan el birbirini görmediğinden toplumsal yardımlaşma daha etkili olmuştur. Bu durumda birlik ve beraberliği güçlendireceğinden ikinci öncüle ulaşabiliriz. Çünkü yardımlaşma ve dayanışma her zaman toplumdaki birlik ve beraberliği güçlendirir. Doğrudan doğruya üçüncü öncüle de aynı şekilde yardımlaşma duygusunun geliştiğinden ulaşabiliriz. Doğru cevabımız ise 2 ve 3'ün bulunduğu C şıkkıdır. Türk Kızılay'ı her durumda, savaşta, barışta, yurt içinde ve dışında hiçbir ayrım gözetmeksizin insanlara yardım götüren bir hayır kurumu olarak değerlendirilir. Bu durumda toplumsal birlikteliği sağlar, toplumsal birlikteliğin karşısında bir engel değildir. İkinci öncüle ulaşılamaz. Kuruluş amacı insanlığa yardım etmektir. Birinci öncülü doğru kabul ederiz. Ayrıca faaliyetlerinde eşitlik ilkesiyle hareket eder. Çünkü hiçbir şekilde bir ayrım gözetmediğinden bahsedebiliriz. Doğru cevabımız 1 ve 3. öncülün yer aldığı C şıkkıdır.